Melih Altınok, Gelme Abbas. İran dün Hamas lideri Haniye'nin nasıl öldürüldüğünü açıkladı. Saldırının yerel saatlerde gece 02'de ülke sınırları dışından atılan bir füzeyle gerçekleştiğini söylemişlerdi. Şimdi ise yapılan incelemelere göre bu terör saldırısı yaklaşık 7 kilogramlık savaş başlığı taşıyan kısa menzilli roketin misafirlerin konaklama alanı dışından ateşlenmesiyle gerçekleşti diyorlar. Ne hikaye anlatırlarsa anlatsınlar sonuç değişmiyor. İran, Filistin liderinin bir numarasına sahip çıkmadı. İsrail'e yem etti. Suikast için neden Haniye'nin yaşadığı Katar'ın değil de Tahran'ın en güvenli bölgesinin seçildiğini hala merak ediyor musunuz? Peki ya Filistin'in bu zor gününde ülkenin diğer lideri Mahmut Abbas nerelerde? Haniye'nin Doha'daki cenaze töreninde yoktu. Şimon Peres'in cenazesine katılarak elde ettiği pozisyona zarar, halel gelsin istemedi herhalde. Baksanıza Mahmut Bey'in Gazze'deki soykırım esnasında bile Batı Şeria'daki düzeni değişmiyor. Netanyahu, ABD Senatosu'nda konuştuktan sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan, Abbas'ı neden Türkiye'ye çağırmıyorsunuz eleştirilerine çağırdık gelmedi diyerek yanıt vermişti. Daha sonra Abbas'ın 14 Ağustos'ta Türkiye'ye geleceği açıklandı. Bu kez gelebilir mi bilemiyoruz. Ama gelemezse de hiç dert değil. Hamas liderine zaten terörist diyen ve geldiğinde İsrail onaylı Abbas'a sarılmaları muhtemel muhalefet liderleri dışında buralarda yolunu gözleyen kimse yok. Özgür Bey'in son kararı ne? Özgür Özel, Haniye'nin öldürülmesini şiddet nereden gelirse gelsin tadında kınadığı konuşmasında da yine Hamas'ın 7 Ekim saldırısından bahsetti. Ama bu kez örgüte dair tanım yapmadı. Son karar acaba ne? Merak ediyoruz. Zira 27 Ekim 2023'te Hamas'ın terör örgütü olarak kabul edilmemesi son derece utanç verici demişti. 12 Mart 2024'te de Hamas'ın yaptığı terör eylemidir diye tekrar etti. 13 Mart 2024'te ise bugüne kadar Hamas'a terör örgütü demedim diye çıkıştı. Son durum nedir Özgür Bey? Buse Naz ne yapsın? Milli boksörümüz Buse Naz Sürmeneli, Paris Olimpiyatlarına kadın 66 kilo çeyrek final maçında Tayland rakibi Jenjan Suwannapeken'e elenip oyunlara veda etti. Buse Naz'ın rakibinin cinsel kimliği de tıpkı İtalyan boksör Angela Garini'yi de ringde yumruklarıyla ağlatan Cezayirli İmane Khelif gibi tartışma konusu oldu. Hatırlayacaksınız, İtalyan Başbakanı Meloni'nin bile İtalyan sporcunun olimpiyattan çekilmesi üzerine erkek genetik özelliklerine sahip sporcuların kadın yarışmacılarına kabul edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Kimseye karşı ayrımcılık yapmak istediğimiz için değil, kadın sporcuların eşit şartlarda yarışma hakkını korumak için diyerek tartışmaya girmişti. Dün de tartışmaların odağındaki Cezayirli sporcu Khelif gözyaşları eşliğinde yıllardır boks yapıyorum, bana haksızlık yaptılar ama Allah benimle, Allahu Ekber diyordu. Konuyla ilgili kuralları, tıbbi testleri, politik tartışmaları vesaire bir kenara bırakalım. Kadın olduklarını söyleyen bu sporcuların madem erkeğe benzedikleri için kızgınlar ve kendilerine haksızlık edildiğini söylüyorlar. O halde neden erkek gibi görünmek için yoğun çaba harcıyorlar? Maçtan önce Google'daki resimlerine bakıp ringe kaygıyla çıkan hemcinsleriyle empati de mi yapmıyorlar?
Ayşe Hanım'a kalsa bazı Eskişehirlilere yağmurlu havada su yok. Instagram kısıtlamasını eleştiren Eskişehir Büyükşehir Belediye Başkanı Ayşe Ünlüce, biz belediye olarak istemediğimiz insanlar su kullanıyor diye suları tümden keselim mi? Doğru olur mu diye sormuş. Hayır ama sadece istemediğiniz insanların suyunu kesseniz de doğru olmaz Ayşe Hanım. Bu arada Eskişehir'de istemediğiniz insanlar mı var ve siz yeri gelince yüreğine taş basıp istemediğiniz seçmenlerle yağmurlu havada su mu veriyorsunuz? Ne kadar demokrat, koca yürekli olduğunuzu söyleyen olmuş muydu Sayın Başkan? Siyasete kadın eli deyince her şey ne kadar da güzel oluyor değil mi?